Tekrardan merhabalar, hoş geldin. Kazanım otuz altı test testi ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru bire bir bakalım. Doğruları çakışık. Doğruları çakışık ise biz bu durumda ne diyeceğiz? Doğrular çakışık ise x'in katsayıları oranı yani A bir bölü A iki, y'nin katsayıları oranına eşit yani B bir bölü B iki, o da eşittir C bir bölü C iki yani sabitlerin oranına eşittir. O zaman hemen bakalım x'in katsayıları A eksi iki bölü dört. Neye eşittir? Eksi üç bölü eksi üç bölü eksi m artı üç. Eksi parantezinde m artı üç. Bu da aynı zamanda neye eşittir? bir bölü iki. bir bölü iki. Bilinen şeyleri her zaman kullanalım. Şöyle bak, bir bilinmeyen bir bilineni kullanacağım. Yani iki eksi a bölü dört eşit midir bir bölü iki? Buradan ikileri iki ile dördü sadeleştirdim. İçler dışlar çarpımından iki eksi a eşittir iki. ikiler gitti. A eşittir sıfır geldi. A'yı bulduk burada. Hemen gelelim ikinci denklemi kullanalım. Yani şu ikisini kullanalım. Yazıyorum. Eksi üç bölü eksi parantezinde m artı üç eşittir bir bölü iki. Her ikisinde de eksi var. Eksi bölü eksi olur artı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. altı eşittir m artı üç. Buradan m ne geldi? üç geldi. Soru bizden ne istiyor? M eksi a'yı istiyor. üç eksi sıfırdan aradığım cevap E seçeneği olacaktır. Peki bir sonraki sorumuza bakalım. Soru iki. Doğruları paralel olduğuna göre, doğruları paralel ise biz ne diyeceğiz? Doğrular birbirine paralelse A bir bölü A iki eşittir B bir bölü B iki eşit değildir C bir bölü C iki. Yani eğimler birbirine eşit olacak. Birinci doğruyla ikinci doğrunun eğimi birbirine eşit olacak. Hemen bakalım. Şimdi A bir bölü A iki yani dört bölü üç eksi A eşittir. Eksi on iki bölü eksi on iki bölü dokuz. Eksi on iki bölü dokuz. Buradan sadeleştirelim ifadeleri. Sadeleştirdim. üç kaldı. Sadeleştirdim. üç kaldı. Buradan da şöyle ifadeyi şöyle yazabilirim. bir bölü üç eksi A eşittir. Burası sadeleştirdim, bir kaldı. Eksi bir bölü üç. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Hatta şu eksi üç ile birlikte karşıya atalım. Eksi üç eşittir üç eksi A. Eksi üçü de karşıya attım. Eksi altı A, eksi altı eşittir eksi A. A'yı kaç bulduk buradan? altı bulduk. Soru bizden zaten A'yı istemişti. Yani B seçeneği doğru cevabımız olacak.
Soru üçe bakalım. Doğruları birbirine, doğrularının birbirine göre durumları nasıldır? Bakalım. Şimdi buraya baktığımız zaman birinci doğrumuzun eğimine bir bakalım. Eğim neye eşittir? Ya da şunu da söyleyebiliriz. Bak buraya dikkat et. A bir bölü A iki, B bir bölü B iki ve C bir bölü C iki için bir yorum yapalım. Şuraya baktığımızda A bir dediğimiz bu ifadeyi y'yi de bu tarafa alalım. Bu yeni denklemim ne olacak? X eksi y eksi iki eşittir sıfır. Şimdi x'in katsayıları oranı yani bir bölü x'in katsayısı bir bölü iki. bir bölü bir bölü iki. Eşit midir? Eşit midir? Y'nin katsayıları oranına. Y'nin katsayısı eksi bir. Eksi bir bölü bir bölü üç. bir bölü üç. Değil mi? Evet. Buradan eşit olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Yani ters çevirip çarptığımda iki eşit değildir. Eksi üç olduğunu söyleyebilirim. A bir bölü A iki eşit değil B bir bölü B iki ise ne diyoruz? Bunlar kesişirler. Kesişirler. Yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Ve bu kazanımın da son sorusu soru dört. A Y T iki bin yirmi birde çıkmış soru. Dik koordinat düzleminde A noktasından A noktasında dik kesişen iki doğrunun eğimleri toplamı üç bölü dört olarak hesaplanıyor. Dik kesişen derken bak şunu kastediyor. M bir ve M ikinin çarpımı eksi bir olacak. Yani şöyle, ben M bire M gibi bir değer verirsem M ikiye eksi bir bölü M demem gerekiyor ki M'ler birbirini götürsün, çarpma işleminde sonuç eksi bir gelebilsin. Tamam, demek ki birincinin eğimi M iken ikinci eğimimiz eksi bir bölü M olacak. Ve toplamları, toplamları üç bölü iki, yani M eksi bir bölü M eşittir üç bölü iki. Buradan devam edelim işleme. M kare eksi bir bölü M eşittir üç bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapalım buradan. iki tane M kare eksi iki tane M eşittir üç M. Değil mi? Eksi iki olacak. Bu eksi iki M değil, eksi iki. M'leri bir tarafa toplayalım. Getirip buradan devam ettirelim. iki tane M kare eksi üç M eksi iki eşittir sıfır. Şimdi ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Çarpanlarına ayırdığımız zaman iki M'ye M diyebiliriz. iki iki dersek çapraz çarptığımızda ortadakini elde edebiliyoruz. O zaman işlemimiz doğru. Yani bu durumda ne, de, ne dememiz gerekiyor? Eğimlerden biri iki iken diğeri Burayı da eşitleyelim. Eksi bir olacak. Eğimlerden biri iki kere iki dört. Evet, sağlıyor. Sağlıyor şurayı. Ben şurayı yanlış yazdık. Buraya bir yazmam gerekiyor. Ki eksi dört, bir daha eksi üç. Tamam, şimdi oldu. Diğer eğimimiz ise ne olur? Eşitlediğim zaman eksi bir bölü iki gelir. Eksi bir bölü iki. Tamam. İki tane eğimimizi bulduk. M bir ve M iki diyelim. M bir ve M iki. Bu şekilde bulunur. Şimdi gel gelelim denklemimizi yazmaya. Bak dikkat ettiysen eğimlerden biri ikidir, diğeri eksi bir bölü iki. Birinci denklemimizi önce bir bulalım. Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir formülü ile bulabiliriz. Noktamız üçe dört. Eğimimiz iki. Y eksi dört yani y bir eşittir iki çarpı x eksi üç. Bu şekilde yazabilirim. Bir denklemimiz bu. Yani y eksi dört eşittir iki x eksi altı ve karşı tarafa aldığımda y eşittir iki x eksi iki. Bir denklemimiz bu. Denklemlerden bir tanesi bu. Diğer denkleme gelelim. Eğimimiz eksi bir bölü iki. Y eksi noktamız dört eşittir eğim eksi bir bölü iki çarpı x eksi üç. Yani yine üçe dört noktasını kullandım. Buradan ne geldi? Y eksi dört eşittir. Hatta içler dışlar çarpımı yapalım ki şöyle iki ile çarptım. iki y eksi sekiz eşittir eksi x artı üç. X'i bu tarafa alalım. X artı iki y. sekiz de karşıya atalım. Eşittir on bir. İkinci denklemimiz ise bu olacaktır. İki denklemi de bulduk. Denklemlerden biri bu. Diğer denklemimiz ise aynen burada şöyle bir denklemimiz olacak. Ve bunların kesişimi dik olacak. Ne istiyor bizden? X eksenini kestiği noktalar B ve C noktalarıdır. Buna göre A B C üçgenin alanı. Şöyle bir üçgen çizelim öncelikle. Şöyle bir üçgen çizelim. Peki dikkat ettiysen bak burada x'e sıfır versem y'si eksi ikiden geçer. Y'si eksi ikiden. X'e sıfır versem x eşittir sıfır için y eşittir eksi iki. Bu bir kalsın cepte. Kalsın cepte. Y'ye sıfır yazarsam y'ye sıfır yazarsam x'i de birden geçer. O zaman rahatlıkla şunu söyleyebilirim. X eksi iki iken y'si bir değil mi? Şöyle bir doğru olacaktır. Şöyle bir doğru olacaktır. Tamam mı? Devam edelim. Gelelim şu denkleme. X'e sıfır verirsem X'e sıfır versem y'si on bir bölü ikiden geçecek. X eşittir sıfır ise y on bir bölü iki. Y'ye sıfır verirsem x nereden geçer? Y'ye sıfır verirsem x de on birden geçer. Şuralarda bir yerde on bir. Peki hemen doğrumuzu çizelim. Şöyle bir doğru olacak. Ve soruda demiş ki A noktası üç, A üçe dört noktasında dik kesişen. Şöyle dik kesişen hangi noktada? üçe dört noktasında dik kesişen iki doğru. Ve bu üçgenin alanını istiyor. Bak buraya dikkat et. on bir on. Aradaki mesafemiz ondur. on bire bir. Aradaki fark ondur. Yüksekliğimiz ise bak dikkat ettiysen buradan bir diklik indirdiğimde yüksekliğimiz ise dört. Bundan buradan alanı artık rahatlıkla bulabilirim. Yükseklik dört. Tabanım on. on çarpı dört bölü iki. Sadeleştirdim dört ile iki. Ne geldi? yirmi geldi. Aradığımız cevap B seçeneği olacaktır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar, hoş geldin. Kazanım otuz altı test testi ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru bire bir bakalım. Doğruları çakışık. Doğruları çakışık ise biz bu durumda ne diyeceğiz? Doğrular çakışık ise x'in katsayıları oranı yani A bir bölü A iki, y'nin katsayıları oranına eşit yani B bir bölü B iki, o da eşittir C bir bölü C iki yani sabitlerin oranına eşittir. O zaman hemen bakalım x'in katsayıları A eksi iki bölü dört. Neye eşittir? Eksi üç bölü eksi üç bölü eksi m artı üç. Eksi parantezinde m artı üç. Bu da aynı zamanda neye eşittir? bir bölü iki. bir bölü iki. Bilinen şeyleri her zaman kullanalım. Şöyle bak, bir bilinmeyen bir bilineni kullanacağım. Yani iki eksi a bölü dört eşit midir bir bölü iki? Buradan ikileri iki ile dördü sadeleştirdim. İçler dışlar çarpımından iki eksi a eşittir iki. İkiler gitti. A eşittir sıfır geldi. A'yı bulduk burada. Hemen gelelim ikinci denklemi kullanalım. Yani şu ikisini kullanalım. Yazıyorum. Eksi üç bölü eksi parantezinde m artı üç eşittir bir bölü iki. Her ikisinde de eksi var. Eksi bölü eksi olur artı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. altı eşittir m artı üç. Buradan m ne geldi? üç geldi. Soru bizden ne istiyor? M eksi a'yı istiyor. üç eksi sıfırdan aradığım cevap E seçeneği olacaktır. Peki bir sonraki sorumuza bakalım. Soru iki. Doğruları paralel olduğuna göre, doğruları paralel ise biz ne diyeceğiz? Doğrular birbirine paralelse A bir bölü A iki eşittir B bir bölü B iki eşit değildir C bir bölü C iki. Yani eğimler birbirine eşit olacak. Birinci doğruyla ikinci doğrunun eğimi birbirine eşit olacak. Hemen bakalım. Şimdi A bir bölü A iki yani dört bölü üç eksi A eşittir.
Eksi on iki bölü eksi on iki bölü dokuz. Eksi on iki bölü dokuz. Buradan sadeleştirelim ifadeleri. Sadeleştirdim. üç kaldı. Sadeleştirdim. üç kaldı. Buradan da şöyle ifadeyi şöyle yazabilirim. bir bölü üç eksi a eşittir. Burası sadeleştirdim, bir kaldı. Eksi bir bölü üç. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Hatta şu eksi üç ile birlikte karşıya atalım. Eksi üç eşittir üç eksi a. Eksi üçü de karşıya attım. Eksi altı a eksi altı eşittir eksi a. A'yı kaç bulduk buradan? altı bulduk. Soru bizden zaten A'yı istemişti. Yani B seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru üçe bakalım. Doğruları birbirine, doğrularının birbirine göre durumları nasıldır? Bakalım. Şimdi buraya baktığımız zaman birinci doğrumuzun eğimine bir bakalım. Eğim neye eşittir? Ya da şunu da söyleyebiliriz. Bak buraya dikkat et. A bir bölü A iki, B bir bölü B iki ve C bir bölü C iki için bir yorum yapalım. Şuraya baktığımızda A bir dediğimiz bu ifadeyi y'yi de bu tarafa alalım. Bu yeni denklemim ne olacak? X eksi y eksi iki eşittir sıfır. Şimdi x'in katsayıları oranı yani bir bölü x'in katsayısı bir bölü iki. bir bölü bir bölü iki. Eşit midir? Eşit midir? Y'nin katsayıları oranına. Y'nin katsayısı eksi bir. Eksi bir bölü bir bölü üç. bir bölü üç. Değil mi? Evet. Buradan eşit olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Yani ters çevirip çarptığında iki eşit değildir eksi üç olduğunu söyleyebilirim. A bir bölü A iki eşit değil B bir bölü B iki ise ne diyoruz? Bunlar kesişirler. Kesişirler. Yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Ve bu kazanımın da son sorusu soru dört. A Y T iki bin yirmi birde çıkmış soru. Dik koordinat düzleminde A noktasından A noktasında dik kesişen iki doğrunun eğimleri toplamı üç bölü dört olarak hesaplanıyor. Dik kesişen derken bak şunu kastediyor. M bir ve M ikinin çarpımı eksi bir olacak. Yani şöyle, ben M bire M gibi bir değer verirsem M ikiye eksi bir bölü M demem gerekiyor ki M'ler birbirini götürsün, çarpma işleminde sonuç eksi bir gelebilsin. Tamam, demek ki birincinin eğimi M iken ikinci eğimimiz eksi bir bölü M olacak. Ve toplamları, toplamları üç bölü iki, yani M eksi bir bölü M eşittir üç bölü iki. Buradan devam edelim işleme.
M kare eksi bir bölü m eşittir üç bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapalım buradan. iki tane m kare eksi iki tane m eşittir üç m. Değil mi? Eksi iki olacak. Bu eksi iki m değil, eksi iki. M'leri bir tarafa toplayalım. Getirip buradan devam ettirelim. iki tane m kare eksi üç m eksi iki eşittir sıfır. Şimdi ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Çarpanlarına ayırdığımız zaman iki m'ye m diyebiliriz. iki iki dersek çapraz çarptığımızda ortadakini elde edebiliyoruz. O zaman işlemimiz doğru. Yani bu durumda ne, de, ne dememiz gerekiyor? Eğimlerden biri iki iken diğeri, burayı da eşitleyelim, eksi bir olacak. Eğimlerden biri iki kere iki dört, evet sağlıyor. Sağlıyor şurayı. Ben şurayı yanlış yazdık. Buraya bir yazmam gerekiyor. Ki eksi dört, bir daha eksi üç. Tamam, şimdi oldu. Diğer eğimimiz ise ne olur? Eşitlediğim zaman eksi bir bölü iki gelir. Eksi bir bölü iki. Tamam. İki tane eğimimizi bulduk. M bir ve M iki diyelim. M bir ve M iki. Bu şekilde bulunur. Şimdi gel gelelim denklemimizi yazmaya. Bak dikkat ettiysen eğimlerden biri ikidir, diğeri eksi bir bölü iki. Birinci denklemimizi önce bir bulalım. Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir formülü ile bulabiliriz. Noktamız üçe dört. Eğimimiz iki. Y eksi dört yani y bir eşittir iki çarpı x eksi üç. Bu şekilde yazabilirim. Bir denklemimiz bu. Yani y eksi dört eşittir iki x eksi altı ve karşı tarafa aldığımda y eşittir iki x eksi iki. Bir denklemimiz bu. Denklemlerden bir tanesi bu. Diğer denkleme gelelim. Eğimimiz eksi bir bölü iki. Y eksi noktamız dört eşittir eğim eksi bir bölü iki çarpı x eksi üç. Yani yine üçe dört noktasını kullandım. Buradan ne geldi? Y eksi dört eşittir. Hatta içler dışlar çarpımı yapalım ki şöyle iki ile çarptım. iki y eksi sekiz eşittir eksi x artı üç. X'i bu tarafa alalım. X artı iki y. sekiz de karşıya atalım. Eşittir on bir. İkinci denklemimiz ise bu olacaktır. İki denklemi de bulduk. Denklemlerden biri bu. Diğer denklemimiz ise aynen burada şöyle bir denklemimiz olacak. Ve bunların kesişimi dik olacak. Ne istiyor bizden? X eksenini kestiği noktalar B ve C noktalarıdır. Buna göre A B C üçgenin alanı. Şöyle bir üçgen çizelim öncelikle.
Şöyle bir üçgen çizelim. Peki dikkat ettiysen bak burada x'e sıfır versem y'si eksi ikiden geçer. Y'si eksi ikiden. X'e sıfır versem x eşittir sıfır için y eşittir eksi iki. Bu bir kalsın cepte. Kalsın cepte. Y'ye sıfır yazarsam y'ye sıfır yazarsam x'i de birden geçer. O zaman rahatlıkla şunu söyleyebilirim. X eksi iki iken y'si bir değil mi? Şöyle bir doğru olacaktır. Şöyle bir doğru olacaktır. Tamam mı? Devam edelim. Gelelim şu denkleme. X'e sıfır verirsem, x'e sıfır versem y'si on bir bölü ikiden geçecek. X eşittir sıfır ise y on bir bölü iki. Y'ye sıfır verirsem x nereden geçer? Y'ye sıfır verirsem x de on birden geçer. Şuralarda bir yerde on bir. Peki hemen doğrumuzu çizelim. Şöyle bir doğru olacak. Ve soruda demiş ki A noktası üç A üçe dört noktasında dik kesişen. Şöyle dik kesişen hangi noktada? üçe dört noktasında dik kesişen iki doğru. Ve bu üçgenin alanını istiyor. Bak buraya dikkat et. on bir on. Aradaki mesafemiz ondur. on bire bir. Aradaki fark ondur. Yüksekliğimiz ise bak dikkat ettiysen buradan bir diklik indirdiğimde yüksekliğimiz ise dörttür. Bundan buradan alanı artık rahatlıkla bulabilirim. Yükseklik dört. Tabanım on. on çarpı dört bölü iki. Sadeleştirdim dört ile iki. Ne geldi? yirmi geldi. Aradığımız cevap B seçeneği olacaktır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.